yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on
Diyelim. Burada otuz beş taneydi.
Sonra yirmi beşe dört.
yirmi beşe
Şuna dört.
İbrahim Bey, o şey yapmadı herhalde. Bakalım, hayırlı olsun.
Durmuş Şahin.
Çarıklar Mahallesi, Durmuş Şahin.
Bizim baktığımız kriterler meyvenin rengi, iriliği, meyvenin dolgunluğu, ballılığı, tadı. Burada farklı farklı puanlar veriyoruz. Ee, her e, üreticinin meyvelerini bu puanlara göre e, hesapladık. Birincimiz Çarıklar'dan çıktı. İkincimiz Çamköy'den, üçüncümüz yine Çarıklar'dan çıktı. Bütün üreticilerimiz katılsın, incirlerini değerlendirelim.
Bu sene nasipse on dokuzuncusunu yapacağımız bir geleneksel festival, incir festivalimiz var. Cuma günü başlıyor, pazar akşamına kadar üç gün sürecek bir yoğun bir katılımla beraber beklediğimiz bir festivalimiz olacak. Bugün de jüri üyemizin katkılarıyla, İncir Enstitüsü'nün, İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımızın katkılarıyla bir yarışmamız oldu.
Buraya zaten bin yakın şansımız yok.
Selahattin pazarındaki olsun, çadırlarımızın olsun, çocuklarımızın olsun, bütün halkın kitlesinin keyif alacağı bir sanatçılarımızla beraber festival düzenledik. Tüm halkımızı bekliyoruz.